Olsun öncelikle.
Selamlar brolar.
Aa, pisi pisi. Aa, çık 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 çık.
Selamlar. Aa, iyi ben sen.
Teşekkür ederim.
Kedi.
Aa kedi ne bu, Pomerya mı? <laughs>
Yok bir şey. Neydi bunun şeyi ya?
Dur, bu kedi kısır mı?
Bu çov çov mu lan?
Ne?
Ee.
Kısır mı bu kedi?
Ya daha üç aylık minnak yavru bu.
Çok, bu neydi bunun şeyi?
Kısır mı bu? Açılışı yapıldı mı bunun?
Ya üç aylık, üç aylık daha Onur.
İçiriç miydi lan bu? Ne ki bu ya?
Yeliz bak, Yeliz diyorum.
British ya bir şey işte.
Aa.
Mef, ben de çok bilmiyorum. British mi dedi, Kiritiş mi dedi?
İçirik mi?
Yeliz bak bunun kulağını
Ha.
Bak bir dakika.
kestirin tamam mı sonra?
Marul. Bak elim muz, elim muz izliyor şu anda ona göre.
Skoçki. Skoçki bunun bir cinsi.
Heh, onda.
Skoçki.
Heh, Scottish.
Biliyorum, besledim.
Onda.
<laughs>
Çok
Bir
Besledim Skoçki.
akıllılar ya.
saniye, çok özür diliyorum arkadaşlar. Mef, üç tane daha kedi cinsi söyle bana. Tebrik edeceğim seni.
Scottish, British,
O da hariç, o hariç. Sıkı diş geç.
Yok, Amerikan British kültür.
Sokak kedisi.
Samariyan, Samariyan,
Tekir. Tekir var bir de.
Dur.
Samariyan, bir de sokak kedisi, Van kedisi.
Ka- Kangal, Çin aslanı, çov çov.
Sokak kedisi cins mi lan?
Tekir, e,
Oğlum tekir kedi cinsi mi lan?
Tekir, mırmır.
Haki, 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 Perper.
Oğlum Tom ve Jerry'yi unuttunuz. Onları da sayın.
Ya Tom ve Jerry cins mi?
Onlar cins değil ki abi, marka.
Aa. Ne?
Bile
Marka.
Mef sen bak gerçekten Yandex gibisin ha. Devamlı yanlış bilgi veriyorsun.
Birader, iznin varsa ben Mefe beş soruluk am- şey kültür testi yapmak istiyorum.
Oğlum. Sakın. Elim musk dedi
<laughs>
Genel kültür.
oğlum. Elim musk. Elim musk dedi ya.
Bence Mef cevaplar bu arada.
Hayır sakın asla bak genel kültür oynarsak
Nur,
Vallahi beş soruluk genel
vallahi olmaz.
tanıdığım için ne kadar mutluyum.
kültür yapmak istiyorum.
Hayır sakın. Pandaları başlatayım evet sakın.
Ne diyor? Abi neyine?
Cezalı.
Hayır arkadaşlar Onur var şu an aramızda bakın kelimelerinizi düzgün seçerek P K yapın.
Nur.
Evet lütfen güzel konuşalım.
Evet. Edepli adaplı konuşun. Taciz, tecavüz, sapık öyle şeylerle konuşmayın.
Ne lan bu, kaymakamın kızı mı bu? Hayırdır?
Ya Maru.
Yapacak bir şey yok.
Ne lan?
Az önce kankamsın, sevdiğim kankamsın.
Nur'u ben bayağı, Onur abi.
P K niye başlamadı P K?
Kalabalıkta böyle kızım. Ce- cezalı lan.
Marul'dan, Marul'dan dolayı.
P K'yı başlatır mısın bir?
Ben Nur'u bayağıdır tanıyorum. Çok sevdiğim bir kardeşim bu arada.
Teşekkür ederim sen de.
Tamam, bu bilgiyi niye verdin?
Ben de bayağıdır tanıyorum.
<laughs>
Benim hiçbir şeyim ama.
Hadi şans getir bana lan kedi. Hadi iste.
Verdi lan, işine bak.
Panda iste.
Marul.
İste lan.
Abone geldi. Yeni abone geldi bana.
Panda!
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar şiiri okumak istemiyorum artık. Ne olur okutmayın ya.
Panda, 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 panda. Ya ne
Tamam okuyorum hadi.
Arkadaşlar.
olur ben ceza yapmayayım. Al.
Arkadaşlar panda alabilir miyim? Panda alabilir miyim panda? Panda.
Açın abi. Panda abi. Panda.
Marul.
Ne olur ya. Ne olur ne olur.
Efendim.
Buradaki en delikanlısı.
Ararsam gelme, atarsın çelme yine. Çekildi bir perde gözüme, sanki toz pembe.
Üzerime gelme.
Yo yo yo.
İçtiğimde her yer benim.
Yo.
Bakıyorum
Çekmiyorum ya.
Döndüğümde bulamazsın beni.
Sus lan sus lan sus.
Üzerime gelme. İki kadeh içtiğimde her yer benim.
Abi pandaları salın.
Burak Baba eyvallah, panda panda. Sadece panda.
Yardımcısı olsun lan. Allah sondan hayır etsin. Yine beni Emine arıyor. Efendim Emine. Efendim Emine.
Kimi arıyorsun Marul?
Onur'u arıyorum.
Abi beni bu kadar rahat yayındayken nasıl arayabiliyorlar arkadaşlar herkes? Bakın şimdi ne yapacağım biraz sonra.
Aa!
Efendim Marul.
Birader.
Ya ne oldu kardeşim?
Sen bizim üçümüzün hoparlör sesine bastığında sesin gelmiyor sanıyorsun herhalde bu tarafa.
Arkadaşlar sıralama ikideyim. Sıralama ikideyim. Ha? Onur abi.
Abi bu çocuk bu çocuk niye pandaya böyle tavlıyor ya?
Marul. Marul. Ya bak Onur abi açtı şarkıya bak ya.
Cehennem söndü içimde
Ne oldu Mef?
<laughs> Abi pandaları salın Yusuf Bey, Bayram Bey.
Ne var oğlum?
Oğlum bizim pandaya bak.
Tamam tamam
Ey
Kimsesiz.
kardeşim açmıyorum.
bizi tut pandam.
Teşekkür ederim ya arkadaşlar, ne olur Allah dostları, canlarım, ciğerlerim,
Açmıyorum tamam dur. Tamam dur başka açayım dur.
Günaydın, günaydın.
sadece panda atacağız bakın. Bugün öyle bir psikolojideyim ki gerçekten bugün ceza yapamam.
Panda panda.
Ne olur arkadaşlar, Allah rızası için. Allah tuttuğunuz altın. Panda ya, şu tiplere bak ya. Bak biri giymiş beyaz gömleği, kendince böyle bu yakışıklı olduğunu falan mı düşünüyor?
Başka kim var bu kendini rakip gördüğü?
Marul'un zaten kafadaki şapka, Mef'in o oynayışı, ne, ne yapıyor?
Bak bak. <laughs>
Ne yapıyor mesela şu an?
Ya Nur.
Ya ne olur Allah rızası için gerçekten bunların arasındaki vallahi en düzgün benim.
Lan Nur. Oğlum bu Nur ne anlatıyor lan?
Oğlum geçti lan pandalarda.
<laughs> Bak şunlara bak, hepsinin
Abi.
gerçekten hepsinin psikolojisi birbirinden bozuk.
Herkes dibimizde.
Yine vallahi en iyisi en düzgün benim.
Lütfen. Beyler.
Ne olur arkadaşlar pandaları salalım ya.
Oğlum.
Ben nereye düştüm ya?
Oğlum bu Nur ne anlatıyor?
Gerçek bak tiplere bak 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 bak.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor bunlar mesela şu an?
Onur ne oluyor?
Chat yeniliyorum chat. Oo panda.
Ne olur ben ceza yapmayayım.
Chat izle, izle, izle. Sakin ol. Sadece sakin ol. Sadece bak, sadece bak. Tamam chat, o- o- odaktan yazdığın için teşekkür ederim. Sizden ricam panda. Recep Baba panda. Panda. Abi, abi düzelt burayı. Bas, bas baba. Bas. Abi geçelim abi, abi olmaz. Sonuncuyum. On
<laughs> Kötü bir şey demedim ya. Seslerinizi kapatınca ses geliyor mu?
Oğlum bu işin boku çıktı ha. Bu işin boku çıktı.
Herhalde biz orada da hakkımızda mı konuşuyoruz?
<laughs>
Aynı böyle seslerini kapatıp şuna bak Onur senin gömleğin falan filan böyle konuşuyor mu ya?
Çok güzel oynuyor dedim. Sana da beyaz gömlek efsane olmuş dedim ya.
Abi pandaları salın.
Tam tersini anlatıyorlar ama.
Ses gitmiyor sanıyor böyle. Mefe bak, Mef'in kaşına tutayım falan diyor, böyle sesi kapatmışlar.
Bize bak.
Bakıyorum
Son otuz.
Abi son otuz saniye. Son otuz saniye. Hepsi hızlanacak şimdi. Bayram Bey sağ olun. No bir adam. Mami nokta yedi nokta üç. Pandaları salın, pandaları salın. Sonu. Baba yirmi sekizinci sıradayım. Alev Hanım hoş geldiniz. No bir sağ ol hayatım. Gel al, gel al. Bayram kırk sekiz. Boss. Boss eyvallah boss. Seko abi ilgi şöyle. Bu kim lan? Futbolcu gelmiş. Oo.
Kim açtı lan bu şarkıyı?
Ben
Vallahi bak gerçekten seninle birlikte olurum.
ne zaman?
Bir dakika. Onur seni tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum Onur gerçekten.
Teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim dostlarım.
Tebrik ediyorum.
<laughs>
Tebrik ediyorum.
Onur'u tebrik ediyorum. Bu şarkıyla kutlayalım Onur'un galibiyetini.
Hayır.
Mev.
Yok. Hayır. Marul, sen kaybedince de biz de bununla kutlayacağız o zaman.
Neyle?
Hazır mısın? Bununla kutlayalım biz de.
Evet.
İster misin? He?
Aynı değil.
Bak bu şarkıyı artık böyle hissediyorum bak.
Tamam tamam. Tamam. Marul.
Ya yapma Marul.
Yapmayın.
Kendine gel, ben buradayım.
Pardon özür diliyorum.
Onur Nur var lan, icap etmez lan.
Pardon pardon pardon.
Bil hocam varmış gibi düşün lan.
Ayıp ha birader, ne yaptın lan?
Pardon, pardon arkadaşlar özür diliyorum, özür diliyorum.
Bil hocam varmış gibi düşün
Ayıp lan.
Aynı aynı.
lan.
Set aynı mı?
Kusura bakmayın. Bak Mef'te şu şarkı etki yaratıyor ya, bende de Arap Şükrü hakkın yoktu sevgilim böyle yaran yapıyor benim.
Aynı aynı. Aynı.
Bu ne lan?
Evet.
Polis sirenine dönmüşsün Onur.
Arkadaşlar Mefe ceza vereceğiz.
Kralım aynı.
Kim aynı lan?
Bak aha geldi. Hemen yolladım.
Hayır bir üç bir dört lan.
Ya bir dörde bir üç mef ne anlatıyorsun?
Onur yendi.
Onur bir dört oğlum.
Yapma ya.
Bin, bin, bin dört.
Onur bir dört lan. Bakıyorum şimdi bekle.
Abi bir saniye. bin dört yüz yirmi altıya bin dört yüz yirmi sekiz ben öndeyim hatta bak geldi.
Tamam.
Ya yürü be, sende bir üç yazıyor.
Yolla bana WhatsApp'tan.
Lan TikTok bozuk lan abi.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Yolla bana WhatsApp'tan.
Hayır Mef. Bir dakika arkadaşlar. Üç kural olarak ben karar veriyorum. Mef sen kaybettin. Çünkü burada bir dört gözüküyor. Kur'an çarptı.
Mef iste, yolla bana fotoğrafı.
Burada gözüküyor bir dört.
Yollasın abi.
Yolla fotoğrafı.
Ayağım önemli değil. <laughs>
Bazen geceleri Mef ceza yapacağım.
Oturup ağlıyorum. Abi Onur Nur açıklıyorum bir dakika.
Eşleşmeden çıkın. Heh. Dur bir dakika Marul. Bir dakika o zaman dur müzik vereceğim.
Dur çok heyecanlandım. Lütfen yavaş söyle.
Bir dakika Marul. Marul şu şekilde açıkla. Ben noter olarak sana getireceğim önce. Bekle. Al benden al Marul. Al şunu. Al. Al bunu benden.
Elime ver.
Evet al. Siz de çok heyecanlı bekleyin Mef. Çok heyecanlı bekleyin. O ne oldu?
Değerli dostlar.
Bir dakika bu çok heyecanlı olmadı.
Ne yapıyor ya?
<laughs> Bu başka türlü bir şey oldu. Sakın bir daha böyle bekleme.
Olsun öyle öyle heyecanlanıyor.
Evet. Hayır. Kaldığımız yerden devam. Bu daha çok oğlu boğuluyormuş da izliyormuş gibi yaptı. Öyle bir şey yok. Sadece heyecanlı bekleyin. Evet. Buyurun. Ben de sonucu, ben sonucu bilen noter rahatlığındayım.
E, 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 Hamdi Bey'sin sen Hamdi Bey.
Ben büyük hissediyorum.
Değerli dostlar,
Kasamda büyük hissediyorum.
TikTok Türkiye yirmi altıncı haftası yedi yüz elli ikinci P K Mef Official bin üç yüz altmış bir.
Şimdi reklamlar.
Ya söyle. Hadi abi açıkla.
Bir tane size reklamı çekeyim dur Marul. Bir dakika. Bir dakika dur. <laughs> Hayır hayır. Şunu birdenbire şuna geçmek istiyorum şu anda dur.
Aybüke burada ne kadar güzel çıkmış.
Bakayım. Her gün mü pürüzsüz olur? Ağda mı acaba? Nasıl saklıyor tüylerini uzayana kadar? Kesin bir sırrı var. Kesin var. <laughs> Kızlar.
Tamam devam devam Marul. Evet devam kaldığı yerden hemen.
Only Nur bin dört yüz yirmi altı. Hukuk. Akdeniz Üniversitesi Hukuk. Only Nur. <laughs>
Evet.
Aferin kızım. Başarıların sonunda buldu.
Evet.
Akdeniz Üniversitesi Hukuk.
Evet Mef sen kaybettin Mef. Evet Mef sen kaybettin.
Aa.
Abi ge- gerçekten Mef kaybetti bu arada. Ee,
Gerçekten Mef kaybetti arkadaşlar.
Adam kaybetti.
Mef'in attığı fotoğrafta da Mef kaybetti yani.
Evet evet.
<laughs>
Küsurat yazıyor bakın.
Mecbur, mecbur ceza yapmak zorunda.
Evet.
Evet. Şöyle bir ceza düşündüm Marul.
Gerçekten Mef kaybetti.
Üçümüz de sırayla, üçümüz de sırayla onu Bilocan gibi arabaya gönderip getirelim.
Hakkıdır chat. Atsaydık yapacak bir şey yok.
Her seferinde kalkıp gitsin gelsin geri.
Tamam ben kabul ediyorum. Ama ama şöyle gitsinler giderken. Bak şöyle mesela.
Evet öyle gidip gelecek.
Hep farklı yürüsün.
Evet.
Hep
Tamam.
Nerede ki abi araba?
farklı yürüsün.
O, o kadar repliğe gerek yok. Önce e, Nur gönderecek, sonra Marul öyle yapacağız. Ben müziği veriyorum şu anda.
Tamam. Tamam.
Bir saniye. Evet. Bir saniye.
Dur, Adana sıfır birin kulüp müziği daha güzeldi. Bir saniye arkadaşlar, çok özür dilerim. Sizi biraz bekletiyorum. Bunlar çünkü önemli detaylar cezalardaki.
Abi bir tane uni- unicorn var mı bir tane?
Evet.
<laughs>
Evet Nur başla.
Lan be! Git arabadan sigaramı al gel lan. Hadi. Hadi.
Nur sen bu anı mı bekliyordun lan?
Nur sen bunun için yaratılmışsın kızım.
Ne sandın lan ben ya?
Evet Mef gel otur. Şimdi Marul abi yapacak.
Birader ben kendi müziğimle yollamak istiyorum.
Tamam tabii ki. Buyurun.
Lan.
Lan Mef!
Efendim abi.
Git şu arabadan sigaramı getir hele.
Araba havaya uçup ölecek sanki biraz sonra.
Arabada emniyet kemeriyle kendini boğacak şimdi.
Kalp krizi geçirdi lan giderken çocuk.
Evet. Evet. Mef gel. Şimdi ben yollayacağım.
Marul.
Oturacağım, Allah seni kahretmesin.
Hayatın boyunca koşarsın ama varacağın tek yer nasibindir. <laughs>
Ya sen ne anlatıyorsun be?
<laughs> Zamanla geçer dedikleri ne zaman geçer birader?
Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Geçseydi bugün dilimizde olmazdı. Evet. Mef. Git şu arabadan anahtarımı al gel lan.
Abi abi.
Leyla sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah eyvah ona yine geceleri zehir edemem.
Aa, terledim gülmekten lan.
Leyla Leyla sana mecnunum ama seni bilemem.
Çift tıklayın, çift tıklayın.
Ya bu Reynmen'in şarkıları da çok az dinlenmiş. üç yüz milyon.
<laughs>
Çok iyiydi bu arada, çok iyiydi.
Reynmen'in tek rakip, rakip.
Bunu sadece Endonezya'nın yarısı dinlememiş o kadar.
Bir de bana şey diyor, şarkı bir milyon, bir milyon. Evet. Tebrik ederim Mef. Başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Kalan ikinci P K'mıza.
Yüz P K olsun ol. Yo ama haksızlık olur.
Yine panda yapıyoruz. Yine
Panda panda.
Evet.
panda yapıyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Haksızlık.
Cezalı pandaları salın.
Ben odaklanıyorum aga.
Panda!
Ne?
Allah rızası için arkadaşlar, Allah tuttuğunuzu altın
Onur.
Efendim?
Birader ikimiz oyun havası çıkarsak ya düet.
etsin. Şurada peçete de açarım ne olur arkadaşlar. Allah tuttuğunuzu altın etsin.
Ya onu ben sana teklif edecektim. Onu Nur.
Pandanız varsa ne olur atar mısınız? Ben cezaya.
Onur Nur.
Onur.
Ya dur.
Onur Nur. Burada bir saniye bismillah biraz da diyalog, birbirimizle biraz sohbet ediyoruz yine.
Bir dakika Onur. Evet tabii canım.
Sen ne yapıyorsun be abi?
Bir dakika ya. A- Altını sunuyor sanki
Pardon, ben panda istiyordum. Peçete aç.
Bir Kur'an'a çevirdin burayı birdenbire.
orada. Kırmızı çizgi hoş geldin hayatım.
Biz Marul Kafa,
Pardon.
Ben.
Marul Kafa'yla şu şarkıyı coverlayacağız.
Allah rızası için. Bunların acıması yok
Onur.
Arkadaşlar bir saniye.
arkadaşlar.
Marul Kafa'yla önümüzdeki hafta Antalya'da bir gölette bu şarkının klibini çekiyoruz.
Dinliyorum birader.
Coverlayacağız. Çok kısa dinletelim. Marul'la şarkı çıkarıyoruz. Evet.
Şarkı bana da sürpriz oluyor.
Ya.
Evet, bu Marul'un da şu anda haberi oluyor bu.
Baba yolun.
Evet sürpriz bana da.
Anası uyandı. Ama benim adım Elvan'dan
Arkadaşlar cezalı ve ne olur cezayı biz yapmayalım. Yemin ederim bunların acıması yok. Ben çok korkuyorum. Ne olur pandaları salın. Ne olur. Ne olur arkadaşlar.
Sen o saçı gerçekten yapıyorsun.
bin beş yüz kişi pandaları salın.
Tamam mı o saçı?
Allah rızası için.
Ben de sadece bıyık bırakıyorum. Sıfır sakal. Sıfır, hiç başka tüy olmayacak. Sadece bıyık.
Klipte öyle gözüküyoruz.
Evet, ikili senle ve ikimizin aşkı üzerine geçen bir babalarımız kızıyor falan.
Ve Türkiye'de bu tarz ilişkilerin normalliğini anlatıyoruz klipte.
Samet. Teşekkür ederim.
Seni, seni baban dövüyor Serada.
Baba yorgun, teşekkür ederim.
Beni babam ayrı dövüyor falan.
Chat ben bir odaklanayım.
Hayallerim kadar al götür. İçtiğim var yağmur kokusu
Murat! Ay ne oldu lan bana? Murat! Murat abi teşekkür ederim.
sinmiş kalbe avare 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 mutluluk karanlıkta işaret yağmur
Panda! Pantolon? Pantolon ne?
Panda abi.
Pandaları salın. Bunların acıması gerçekten yok. Vallahi bunların acıması yok. Ben ceza yapmak...
kokusu kalbe
Fero Baba!
Başka biri var, biliyorum hayallerim kadar al götür.
Oğlum biri bizden alabilirler mi lan?
İçtiğim sigarada bile sen varken yazıyorum sana. Avare, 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 mutluluk karanlıkta işaret. Yağmur kokusu sinmiş bu kalbe avare, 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 mutluluk karanlıkta işaret. Yağmur kokusu sinmiş bu kalbe avare, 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 avare.
<laughs> Oo burada yeniliyorum lan. Yeniliyorum. Son iki dakika. Baba vur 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 vur. Arkama ne oldu lan? Arkama ne oldu?
Kim açıyor bu şarkıyı?
Hangi şarkıyı?
Bu şarkıyı.
Ne? Ne?
Birader bizim bir arkadaş bir tane Tofaş almış da hoparlör taktırmış, mahallede geziyor onunla.
Panda panda panda.
O günler geride kaldı.
Mef açma oğlum, ne yapıyorsun?
Ben artık o mahallede gezmem.
Hangi günler Onur?
Bayram kırk sekiz kırmızı çizgisi al
Onur.
Marul.
mahallemize. Onur.
Marul sana şöyle bağıracağım bak şöyle bak. Dur bekle.
Panda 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 hadi hadi çok iyi.
Onur mahallemize kadar girdin. Kapat şunu.
Beyler çok abartılı sevinmeyin bak ayıp oluyor size. Çok abartılı sevinmeyin ayıp oluyor size ha. Lütfen. Ayıp oluyor bak. Hakikaten ha. Evet. Tebrikler.
Abiler teşekkür ediyorum. Aa bu işin boku çıktı kardeşim artık ya.
Evet.
Ha?
Kız, kız misafir. Lütfen.
Vallahi yakışmaz abi.
O gözünün önünü görmüyor abi.
Mef.
Boyu kısa diye mi? Au! Au! Ulan onun ayakta mı yoksa şu an Marul?
Görmeyeceğim. Görmek istemiyorum.
Ya sen maymun musun abi?
Özürlü müsün sen?
Mef.
Evet. Ha, ayakta değilmiş, tamam şimdi
Maymun.
Mef.
kalk.
Maymun gibi yürüyorsun.
An- Antalya Gaga Kulüp'ten konser daveti var ama dansçı olarak çağırıyorlar seni kardeşim.
Evet.
<laughs>
Abi Onur abi yanlış duydun.
Ha bu yanlış mıydı? Pardon.
Ha bir yana.
Ha, burada değil miydi beyler, özür dilerim.
Çok sağ ol abi.
Kusura bakmayın.
Sana uyuz olduğumuz için yaptığımız şey. Onur sen kaybettin.
Evet.
Merhaba baba, adamsın.
Adam kaybetti.
Ka.
Birader bence buzdolabının...
Arkadaşlar evet herkes buraya aynı şey yazıyor.
Hep altın ıslakmış. Burada da yazıyorlar he.
Evet Mef altına sıçtı yazıyorlar.
Mef bakayım. Dön bakayım altına.
Abi terledim. Açayım konuşayım.
Yani ayıp olmasın diye söylemedim ama burada da yazdılar Mef'in altı.
İşte bu çocuğun kazandığı para helal.
Altına sıçtı yazıyorlar.
Terliyor bak. Ne kadar terliyor bu çocuk.
Ay içine don giymiyor o yüzden.
Ha pardon birader.
Abi ne alaka var?
Evet evet.
var.
Bilerek giymiyorsun Mef. Ha var mı?
Belki de adet olmuştur.
Ya kardeşim bir dur ya.
Ya ne var? Bak şurada mı göster? Abartma.
Ayıp ya.
Mef. Kız, yani kız var sonuçta burada.
Hadi cezam verin.
Abi bak ben ne?
Arkadaşlar
O, o, abart.
Bir saniye evet Marul.
Mef'in özel günü, üstüne gitmeyelim bu konuda. Ee, onun dışında da Onur diyorum ben, arkadaki buzdolabı, buzdolabının buzluğuna girsin oraya küçük yere.
Bak girdi mi Mef?
Sami abi teşekkür ederim.
Sığmam ki.
Artık girdiği kadar Nur.
Abi teşekkür ederim eyvallah.
Yok yok Nur buzdolabına.
Bir şey söyleyeceğim. Siz Onur'un abla
Ya ben nasıl sığayım oraya?
Ya bence sığar gibisin.
Siz Onur'un abisini biliyorsunuz mu lan?
Abisi mi var?
Biliyoruz evet buzdolabı açıyor sadece.
Evet.
Ceza bu mu gerçekten? Ya Marul Allah.